O kadar zor ki fiziksel olarak.
Evet.
Tek ayakla futbol oynamak, kanedyenlerle yaşamak. Farklı farklı zorlukları var. Hiç alışkın değiliz biz buna. Bir yerde ilk kanedyenlerle yürümeye başladım. Ellerim ertesi gün açamadım. Böyle parmaklarım kaldı. Sonrasında farklı işte atıyorum tekrardan 2 gün sonra tekrardan başladım antrenmanlara. Bu sefer omuzum tutuldu, omzum ağrıdı. Yani hiç çalışmayan kas gruplarım çalıştı. Bu filmde benim için o kadar çok sorgulayacak şey vardı ki hayatta. Bir kere karşımda öyle bir kalabalık vardı ki. Yani 2 tane futbol takımı birbiriyle maç yapıyor ve ampute. Yani kalecilerin kolları, futbolcuların ayakları yok. Ve inanılmaz derecede pozitifler. Al sana sorgunun kralı yani.
Biz bile o kadar hayatımızda hani böyle.
Ve bu insanlar kendi kusurlarıyla tırnak içinde o kadar güzel eğlenen insanlar ki. Al sana bir sorgu daha. Nasıl davranmam gerektiğini bana öğrettiler yani. Söylemeden. Gel bize dahil ol, boş ver. Onlara takılma.